Gecelerin anasını seveyim. Mecnun Gecelerin anasını seveyim. Mecnun gibi top muyum? Bir sarışın için öleyim. Pelin su için hayatımı da vereyim, kalbimi de vereyim.
Ben de böyle işin anasını sikeyim. Ona... Aa, derin düşünmem lazım.
Görmedim Bülent. Tebrikler abi.
Bülent.
O tarafa doğru dönmemiz lazım.
Oğlum biz arkada çok kötü bir yerde sıkıştık.
Hayır!
Batı merdiveninden yaklaşıyorum şu an, güneye odaklar bir kan yaklaşabiliriz.
Bırak bırak aracı bırak.
Burada üç kişi bize bakıyor.
Barış Aracı bırak.
Hayır!
Da araçta kaldı.
Hayır!
Merdivenin sol tarafında bir kişi kalacak açık alanda.
Ya ben neden bunu yaşıyorum abi?
Ben yaya kalmaya çalışacağım, sen araçta dursana.
Arada
Evet, hoşça kalın. Rızacım. Rızacım.
Biz mahsur kaldık ya.
Ama isterseniz ne?
Ne, ne, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Ananı sikeyim.
Ananın vay amına koyayım. Tekerleği nasıl aldın oradan?
Tekerleği aldım.
Ananı sikeyim.
Rambo! Rambo! Rambo!
Orospu çocuğu.
Lan boyu musun?
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Gidelim artık.
Selamünaleyküm.
Kaçıracağım ya.
Who the fuck are you?
Beni mi kaçıracağım ben? Ha?
What's your name?
Anlamadım. Lan! Lan!
What the fuck?
Lan!
Oh. No. <laughs> İnmeyecekti ya. Güzeldi bu arada.
Hadi hadi.
Lan dur. Ha şöyle gel gel gel. Ha sağ olasın.
Bak bak bak. Sağa çek sağa.
Çek amına koydum.
Sağa çek.
Arabayı sikeyim lan senin.
Ananı sikeyim ben de senin. Amına koydu bunu oğlum.
Dur la sıkacağım lastiğini.
Allah'ını atlarım senin.
<laughs>
İn arabadan s**.
Tarafınızda kalacak otoparkın en üst katındayım.
Tahsin iniyoruz buradan. Yayan devam.
Emin misin abi?
Ne?
Gidemeyiz emin misin?
Gideriz oğlum niye? Ananı sikeyim.
Dur. Evren abi pert oldu.
Pert oldu, ne yaptı?
Atladı ya. Ben de bunun maymuncuk yok ben. Bu da olur, bu da olur, bu da olur, bu da olur. Bu yol ee, büyük ihtimal P D'nin oradan çıkıyor bu arada.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Lan! Hayır, hayır, hayır. Aman.
Sorun yok.
Vay ananı avradını sikeyim.
Şansını sikeyim ben.
Şans.
Meme ettiniz beni aleme, meme. Ben katil değilim. Ve artık bundan sonra baby driver'ım. <laughs> Sikeyim.